Not: Bu videoda halen çıkışını yapmamış Last of Us Part iki, Ghost of Tsushima ve Cyberpunk gibi oyunlar bulunmamaktadır.
Bonus: Sherlock Holmes serisi. Sizler de benim gibi Sherlock Holmes hayranı birisiyseniz önerim bu iki oyunu da oynamanızdan yanadır. İkisinde de Türkçe altyazı seçeneği bulunmasının yanında oyun Sherlock olma hissini vermekte çok iyi iş başarıyor. Davaları çözüm aşamasındaki ipuçlarını toplama ve birleştirme aşamasında da çok eğlenecek ve kendinizi haşin bir Sherlock gibi hissedeceksiniz. Maalesef ülkemizdeki orijinal oyunların eksikliğinden dolayı çıkan oyunlarda Türkçe dublaj ve altyazı seçeneklerini göremiyoruz. Ha, bu sorun her geçen yıl iyiye gidiyor. Microsoft bile Türkiye yatırımlarına başladıysa işleri iyiye gidiyor demektir. Sony'ye girmiyorum bile. Sanırsam sekizinci jenerasyon oyunlarında sadece Horizon Zero Dawn'da Türkçe dil desteği yoktu. Bunu da anlayabilirim aslında. Horizon Zero Dawn çok büyük bir oyun. Her tarafından kodeksler fırladığı için büyük bir maddi soruna yol açacaktır. Demek ki bu harcamanın karşılanamayacağını düşündüler ki oyuna Türkçe koymadılar. Ama umarım gelecek olan ikinci oyunla birlikte ilk oyuna da Türkçe yaparlar. Peki efendim, konumuzu daha da dağıtmadan listemize giriş yapalım. Türkçe dublaj ve altyazı seçeneği bulunan en iyi on oyun. Videomuza hoş geldiniz. on. Shadow of the Colossus. Asıl olarak iki bin beşte PlayStation ikiye çıkışını yapan Colossus, hem PlayStation üçe hem de yedi Şubat iki bin on sekizde PlayStation dörde çıkışını yaptı. Ben Colossus'u E üç iki bin on yedide gösterilmeden önce ne oynamış ne de izlemiştim. Yani oyuna karşı hiçbir bilgim yoktu. Dediğim gibi E üçte gördüğüm zaman gerçekten çok hoşuma gitmiş ve araştırma yoluna koyulmuştum. Ve bir baktım da oyun eski efsanelerdenmiş lan. Herkesin oyuna karşı sevgisi ve hayranlığı beni de heyecanlandırdı oyuna karşı. Oyun çıkışını yaptıktan birkaç ay sonra da oyunu gittim ve aldım. Vay anasını be, oğlum oyun çok iyi lan. Müzikleri, oynanış mekanikleri, hikayesi, her şey beni çok etkiledi. Ama listenin devamındakiler kadar da değil. Öneriyoruz. dokuz. This War of Mine. Şu ana kadar oynadığımız neredeyse tüm savaş temalı oyunlarda ne görürüz? Ya kahraman hikayesi ya da asker draması görürüz. Bu oyunun hem benim için hem de oyuncular için önemli bir konumda yer almasının en büyük sebebi savaş karşıtlığı temasını üst düzey bir drama ile işlemesi ve sizi savaşın yıktığı evler arasında grubunuzu ve kendinize bakmaya çalışmanız. Yeri geldiğinde yıkık harabe evlere girip erzak toplama, yeri geldiğinde ise bizim gibi hatta bizden de güçlü grupların bulunduğu evlere girip erzak, ilaç ve yemek çalmak. Gerçekten bizlere savaşın içerisindeki görülmeyen dramalara şahit olmamızı sağlıyor. Sizlere önerim bu şaheseri oynayıp bizlere görüşlerinizi iletmeniz. Öneriyoruz. sekiz. Ratchet and Clank. PlayStation'ın köklü serilerinden birisi olan Ratchet, yepyeni oyunu ile on iki Nisan iki bin on altı tarihinde PlayStation'larımızda bizlere konuk oldu. İçtenlikle söyleyebilirim. Bu listedeki en güzel grafikli oyunlardan birisi ve en iyi Türkçe dublajlı oyunlar arasında net. Oğlum tam bir animasyon filmi ya. Çok tatlı. Oyunumuz bizlere on beş yirmi saatlik dolu dolu bir oynanış vaat ediyor. Ve bizleri ondan farklı gezegene götürerek farklı düşmanlarla karşılaştırıyor. Yani oyun kendini tekrar etmeden akıcılığı sağlayabiliyor. Öneriyoruz.
yedi. Hellblade: Senua's Sacrifice. Hellblade gerçekten oyun dünyasını değiştirebilecek potansiyele sahip bir oyun. Neden mi? Çünkü Hellblade iki A bir oyun olmasına rağmen hem teknolojisi açısından hem de tasarım açısından triple A bir oyuna eşdeğer kalitede. Ve bunun farkında olan bir tek biz değiliz illaki. Microsoft, Hellblade'in başarısı ardından firmayı kendi bünyesine kattı ve şu anda da Bleeding Edge'i çıkarttıktan sonra Game Awards iki bin on dokuzda Hellblade ikiyi gösterdiler. Ben ne kadar yeni bir I P istesem de mutsuz değilim. Hellblade'i bir de triple A bütçeli görmek isterim. Hellblade: Senua's Sacrifice hem gerilimi hem de yerinde zorluğu ile sizlere ortalama yedi sekiz saatlik güzel bir deneyim sunacak. Hem de elli T L'ye. Ayrıca oyun Game Pass'te de bulunuyor. altı T L'lik cüzi bir fiyata oynayabilirsiniz. Öneriyoruz. altı. Death Stranding. Metal Gear Solid serisini biliyorsunuzdur. Peki onun yaratıcısı, geliştiricisi ve babası olan baba adamı biliyor musunuz? <laughs> Yok, bunları değil. Ahan da bunu, Hideo Kojima'yı. Kojima abiyle P E S'in yapımcısı olan Kumarbaz Konami Metal Gear Solid beşi geliştirirken çıkan anlaşmazlıklar sonucu Konami Kojima'yı şirkete dar etmiş, kendi geliştirdiği oyun motorundan ve kendi geliştirdiği göz bebeği olan Metal Gear serisi gün geçtikçe ellerinden kaymakta ve oyun yarım yamalak çıkışını yaptıktan sonra şirketten ayrılmak zorunda kalmıştır. Eh, böyle bir daha boş kalır mı? Sony Kojima ile anlaşmış, Kojima'ya sınırsız çek ve Horizon Zero Dawn'ın geliştiricisi Guerrilla Games'in motoru olan Decima'yı vermiş. Al babam bize oyun geliştir, her şey senin demiştir. Ee, tam da öyle demese de öyle bir şey demiştir yani herhalde. Neyse efendim, o yüce sunum olan E üç iki bin on altıda God of War'lar, Spider-Man'ler, Detroit'lerin arasından bir adam geliyor diye sunumunu yaparlar ve baba gibi adam Kojima-san yeni oyunu Death Stranding'i tanıtmış ve bizleri oyunun çıkış tarihi olan sekiz Kasım iki bin on dokuza kadar bir halt anlamadan heyecanla bekletmişti. Ve oyun çıktı. Oyun dünyası ikiye bölündü. Bir taraf beğenmeyerek yürüme simülasyonu, bir diğer tarafta oyunu beğenerek klasik Kojima harikası hikaye anlatımı ve yönetmenliğinden bahsederek övülüyordu. Peki ben ne düşünüyorum? Muhteşem oyunculuklar, özellikle de Mads Mikkelsen'in oyunculuğu şahane. Oynanış mekanikleri ne kadar Walking Simulator kargo taşımacılığı olsa da size çeşitli oynanış elementleri verdiği için sizi çok sıkmadan hikayeyi akıtabiliyor. Öneriyoruz. beş. Witcher üç Wild Hunt. Arkadaş şundan üç dört ay sonra Keanu Reeves'li Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gelecek. Ama biz hala Witcher üçten bahsedip onu öneriyor ve oynuyoruz. Eh, güzel oyun sonuçta. Yakında bir tane daha Witcher gelecek gibi duruyor ama hadi hayırlısı. Neyse efendim, halen Witcher üç almamış olan var mı bilmiyorum ama Türkiye'de on yedi T L'lere düştü ya. Bence gidin alın. on yedi T L değil elli T L daha iyi olsaydı yine aynı şeyleri derdim. Abi bu adamlar gerçekten anlamadığım bir şekilde Türkiye'ye özel fiyatlandırmayla çıkarıyorlar oyunlarını. Witcher üçe Game of the Year Edition'la Türkçe dil desteği geldi. Adamlar teşekkür etti T R'de iyi sattı diye. Ya sanırım öyle bir şey olmuştu. Emin değilim bundan, şimdi yalancı olmayayım da. Şimdi de Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Türkçe altyazı seçeneğiyle geliyor. Seviyoruz seni C D Projekt Red. Öneriyoruz.
dört. Detroit Become Human. Quantic Dream kendileri Fahrenheit, Heavy Rain, Beyond ve Detroit Become Human gibi efsane oyunların, bu efsane değil, yapımcısı, geliştiricisi, her şeyi. Benim en sevdiğim firmalardan birisidir kendisi. Başındaki naçizane abimiz David Cage de en sevdiğim oyun geliştiricilerinden birisidir. Quantic Dream günümüzde gitgide artmakta olan interaktif film oyunlarından nadir iyi oyun çıkarabilen tek firma diyebiliriz. Evet, ben genele nazaran Telltale oyunlarını sevsem de Quantic Dream oyunlarının yanından geçmeyi bırakın bir kilometre çevresinden bile geçemez. Buradan anlayın oyunların kalite düzeyini. Detroit Become Human'da interaktif film oyunlarının kralı denilen Heavy Rain ile çok karşılaştırılmış fakat bana göre yaptığımız seçimlerin sonuçlarına bakarak Detroit daha iyi desem de genel hikayeye ve hikaye anlatımına bakarak söyleyebilirim ki Heavy Rain daha iyi. Ama bakın tekrar ediyorum. Hikaye anlatım açısından daha iyi. Yaptığınız seçimlerin etkisi Detroit'te daha iyi ve çeşitli. Benim önerim sadece Detroit'i değil, Fahrenheit'ten başlayarak tüm oyunlarını oynamanızı öneririm. Beyond Two Souls ve Detroit Become Human'da Türkçe altyazı seçeneği bulunurken Fahrenheit ve Heavy Rain'de Türkçe dil desteği bulunmuyor. Ama Fahrenheit ve Heavy Rain'i P C'de yamalayarak Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Detroit Become Human'ı öneriyoruz. üç. God of War. <coughs> Tamam tamam. Benden olmuyor etkileyicilik. Sonuçta bir Christopher Judge değiliz. God of War ilk üç oyunu gerçekten güzel olsa da her oyun serisi gibi sömürülmüş ve Ascension'da da bunun çürük meyvelerini yemiştik. Oyun ne kadar kötü olmasa da aynı oyundan dördüncü oynadığımızdan dolayı sıkabiliyordu. Fakat Ascension'ın nasıl olursa olsun biz Türk oyuncularda önemli bir yeri var. Türkçe dublaj olduğu için. Ascension çıktıktan sonra aradan üç yıl geçmiş ve o efsane konferans olan E üç iki bin on altıda giriş oyunu olarak orkestra ile God of War olmuş ve milletin sonraki iki yıl boyunca oyun çıkana kadar heyecanla bekletmiş, ben de buna dahilim. Oyun çıktığında da satış rekorları kırılmış, ödüller alınmış ve buna Game Awards iki bin on sekizdeki yılın ödülü de dahil gerçekten büyük başarılara ev sahibi olmuştu. Oyunun grafikleri mükemmel, vuruş hissiyatı mükemmel, atmosfer mükemmel, hikaye mükemmel, karakter geliştirme sistemi mükemmel, Atreus mükemmel, bu oyunda her şey mükemmel be hocam. God of War her şeyiyle mükemmel. Öneriyoruz. iki. Uncharted serisi. Aha! Eğer bir gün en sevdiğim oyun serileri diye bir video yapacak olursam Uncharted serisi açık ve net ilk üçe girecektir. Diğer ikisi de bir dakika bir dakika. <laughs> Şimdi bunun da videosunu falan yaparız. Diğer oyunları söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Uncharted serisi genelde oyuncuların ikinci oyun ile sevmeye başladığı fakat benim için değil. Ben üçüncü oyun ile seriye hem somut olarak girmiş hem de serideki en sevdiğim ikinci oyundur. Yani ikinci oyun değil. Serideki en sevdiğim ikinci oyun üçüncü oyundur. Yani öyle diyebiliriz. Seri iki bin on altı yılında efsane karakter Nathan Drake'in sonu olan dördüncü oyunla son bulmuş. Sonrasında ikinci ve üçüncü oyundaki yan karakterlerden birisi olan Chloe'yi ana karakter olarak iki bin on yedide Lost Legacy ile görmüş bulunuyoruz.
Dur, Uncharted dördüncü oyunu ile benim en sevdiğim oyunlardan birisi olmuş. Ana karakter Nathan Drake de en sevdiğim karakterlerden birisi olmuştu. Hani Last of Us analizimizde bahsetmiştim ya, Neil Druckmann benim en sevdiğim oyun geliştiricilerinden birisi diye. O aslında bu oyun ile gerçekleşti. Sona gelirken dur. <laughs> Okan Yalabık'tan bahsetmedin dediğinizi duyar gibiyim. Hiç bahsetmez olur muyum ya? Nathan Drake'in orijinal aktörü olan Nolan North benim oyunculuğuna ve sesine hayran olduğum aktörlerden birisi. Fakat Nathan Drake'in tipine ve karaktere baktığımda Nolan North değil de Okan Yalabık ana aktörmüş gibi geliyor. O derece yakışıyor karaktere yani. Ha bu arada Nolan North'u tanımayanlar için kendisini Nathan Drake, Last of Us'ta David, Batman oyunlarında Penguin, Assassin's Creed'de Desmond gibi bir ton karakterde görebiliriz. Öneriyoruz. bir. Last of Us. Evet, önceden belirteyim, Part ikiden büyük bir spoiler yedim. Spoiler'ı ilk yediğimde iki üç gün boyunca ona karşı beklentim sıfırdı. Çünkü yediğim spoiler oyunun en kritik yeriydi. Ya da ben öyle sanıyorum. Ve şu anda beklentim şaha kalkmış durumda, oyunun çıkacağı günü bekliyorum dört yüz T L'yi haşırt diye vermek için. Oğlum dört yüz yirmi T L ne lan? O da dijital satışı. Ben oyunu kutlu almayı düşünüyordum. Orada da beş yüz T L ön sipariş fiyatına dayanıyor. Fuck dolar, fuck euro. Neyse neyse, bırakalım iç karartıcı konuları da Last of Us'a geçelim. Of of. En sevdiğim Sony exclusive oyunu ya. Süper be abi. Gerçekten süper. Hikayesi efsane. Oynanışı hoş. Vuruş hissiyatı zirvede. Özellikle yakın dövüş. Gerilimi tadında. Grafikleri hala güzel, optimizasyonu sağlam. Müziklerini hala yatmadan önce tok karnına dinliyorum. Oyunculuklara girmeme bile gerek yok. Troy Baker ve Ashley Johnson oyunculuklarının zirvesinde. Her şey mükemmel. Özellikle siz de benim gibi her şeyden duygulanıp ağlayacak kadar duygusal birisiyseniz bu oyuna bayılacak ve karakterlerine sürükleneceksiniz. Öneriyoruz. Ana abi ben ikinci oyunda Türkçe dublaj olacağını söylemeyi unuttum ya.